Dostlar yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeni bir sistem arayışındaysanız şu anda doğru videodasınız. Çünkü Sinerji Bilgisayar'la birlikte sizin için AMD tabanlı güzel bir sistem oluşturduk. Oluşturduk dememin sebebi de birçok detayına beraber karar verdik. Hatta fiyatı konusunda bile bir fikir alışverişi yaptık. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. İlk olarak isterseniz sistemi oluşturan elementlerden bahsedeyim size. Zaten linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan isterseniz kendiniz detaylı olarak bakabilirsiniz ya da video sonunda memnun kalırsanız satın alabilirsiniz. Ama ben ekran kartıyla başlayayım. Öncelikle RX 9700 XT gibi AMD'nin güçlü ekran kartlarından birini kullandık. Ben muhtemelen 6600 XT'den beri falan ekran kartlarını deneyimliyorum AMD'nin ve 9700 XT hem tasarım hem render hem de oyun oynama konusunda son derece iyi performans veren bir ekran kartı. Bu konuda çok eminim. Zaten oyun testi de yaptım. Şu anda videoyu aslında sondan başa doğru çekiyorum gibi bir durum var. Bayağı fikir sahibi olarak sistem hakkında konuşuyorum. Bazı testlerde 500'lere dayandı. Bazı testlerde 200'den üstünü gördü ki şaşırdığım oyunlardı bunlar. Az sonra hepsini göreceksiniz. Onun dışında işlemcisi de yine AMD Ryzen serisinden ama isterseniz böyle hızlı hızlı anlatmayayım. Baştan bir güzelce başlayalım. Oyun testinden önce hızlıca bir sistemi oluşturan elementlerden bahsetmek istiyorum. Ekran kartı tarafında PowerColor marka Radeon RX 9700 XT kullandık. 256 bit olan bu ekran kartı 16 GB GDDR6 belleğe sahip. 304 wattlık bir güç tüketiyor. O yüzden de sağlam bir güç kaynağı lazım. Bunu da göz önünde bulundurduk. Güç kaynağına az sonra geleceğim. Ekran kartı AMD olduğu için de FSR 4 teknolojisini kullanma şansımız oluyor. FSR 4'ün genel olayı da düşük çözünürlüklü görüntüyü AI desteğiyle yüksek kaliteye çekmesi. Ama bunu yaparken ne ekran kartı çok yorulacak ne de FPS düşecek. O yüzden özellikle fiyat performans sistemleri için bulunmaz bir nimet ama bu tarz orta üst segmentler için de bence yine son derece faydalı olacak. Aynı zamanda EFMF 2 teknolojisine sahip, bu benim favorim bu arada. Bunun mantığı da şu. Şimdi oyun oynarken ekran kartı her kareyi tek tek üretiyor ve bu sırada doğal olarak üstüne bir yük biniyor. EFMF 2 devreye girdiğinde ise yapay zeka mevcut karelerin arasına ekstra bir kare daha ekleyerek hem FPS'i artırıyor hem de görüntünün daha akıcı olmasını sağlıyor. Yani bu ekran kartıyla birlikte AMD'nin neredeyse bütün nimetlerinden faydalanıyoruz diyebilirim. İşlemci tarafında da yine AMD'nin Ryzen 5 9600X modeli yer alıyor. 6 çekirdek ve 12 de iş parçacığına sahip. 4 nm'lik bir işlemci ve özellikle orta üst segmentlerde yer alan bir parça. Sebebi de uzun kullanımda verimliliğini koruması ve olabildiğince serin çalışması. Verimliliği yüksek olması aynı zamanda elektrik tüketiminin de az olacağı anlamına geliyor. Yani faturanıza çok fazla etki etmeyecektir. Bazda 3.9 GHz olan frekans turboda 5.4 GHz'e kadar çıkıyor. Bu da yine işlemciye yüklenen oyun ve programlarda sizi bayağı rahat ettirecektir. Çünkü 5.9 Çok iyi bir sayı gerçekten. RAM tarafında ise Patriot Viper Venom'dan 2 tane 16 GB'lık parçamız var ve yine 6000 MHz gibi yüksek hızlara çıkabiliyor. Şimdi benim önceki sistem videolarımdan birini izlediyseniz konu ne zaman RAM'e gelse 8 8'den 16'nın çoğu zaman yeterli olacağını söylerim. Ama burada 16 16'dan 32 GB RAM olması bence çok iyi bir boyut. Tek 32 de değil, 2 16 olduğu için de çift kanal sayesinde daha yüksek band genişliğiniz olacak. Geçelim anakarta. Burada MSI Pro B650M B yer alıyor. AM5 soket desteğine sahip olduğu için de güncel AMD işlemcileriyle uyumlu bir anakart. Aynı zamanda DDR5'i de destekliyor ki bizim RAM'lerimizde zaten DDR5. Bunun yanında SSD tarafında da M2 ve Gen 4 slotlara sahip, yani yüksek okuma yazma oranlarına sahip bir SSD alırsanız anakart herhangi bir kesme yapmayacaktır. Bizim kasada ise Kingston'ın 1 TB'lık Gen 4 SSD'si yer alıyor. 6000 okuma ve 4000 MB saniyede yazma hızlarına kadar destekliyor. Ben anakartı genel olarak aslında tasarımda da beğeniyorum. Hem şık duruyor hem de bu tarz modern RGB'li tasarımların içinde falan yine kendini belli ediyor. Aynı zamanda MATX yani Micro ATX dediğimiz kompakt boyuttaki kasalara da uyumlu. Biz mid tower bir kasa kullandık. Hem içi daha ferah, bu yüzden hava akışı da daha rahat oluyor. Aynı zamanda sistem birleştirme konusunda çok uzman değilseniz bu tarz havadar bir alanda montajı çok daha rahat yaparsınız. Size de geleceğe dair bir antrenman olmuş olur. Kasanın modeli Segotep Endura 1 diye geçiyor. Normalde yanda bir tane de temperli camı var ama ben gelir gelmez çıkardım onu. Siz yine de stoklarda falan bu etiketini yırtarken görmüşsünüzdür. Direkt kasanın içine ulaşabileyim, stoklarına falan çekeyim diye çıkarmıştım. Kasanın arka tarafına baktığımızda anakart üzerinde bir tane HDMI girişi var. Bir tane VGA girişimiz ve eski tip mouse klavye dediğimiz, artık bu girişlerin adını bile anmıyorum. 6 tane USB-A, bir tane Ethernet, 3 tane de 3.5 mm jack girişi yer alıyor. Ekran kartı üzerinde ise bir tane HDMI, 3 tane DisplayPort girişimiz var. Kasanın üzerinde de girişler var tabii ki. İşte kulaklık, flash bellek falan takacağınızda sürekli arkaya dolaşmak zorunda kalmayın diye. Bir tane USB 3.0, bir tane USB 2.0 girişi bulunuyor. İki tane de 3.5 mm jack girişi var. Bir tanesi kulaklık, bir tanesi de mikrofon için. 80 Plus bronz verimliliğine sahip, yani enerji kaybı olabildiğince az ve stabil bir güce sahip. Bence en güzel yanı da PCI 5.0 uyumlu olması. Yani yeni nesil ekran kartları da uyumlu bir şekilde kasada çalışacaktır. Genel olarak fark ettiyseniz sistemin birçok yerinde ya en güncel sürümlere ya da gelecekte çıkabileceklere uyumlu olduğunu söylüyorum. Bu da aslında şu anlama geliyor. Hem kasayı uzun süre kullanabileceksiniz hem de diğer elementlerde ufak tefek değişiklikler yaptığınızda bir arada uyumlu bir şekilde kullanma şansınız olacak. O yüzden uzun süre rahat rahat kullanabileceğiniz bir yapıda. Son olarak ekran kartı tarafında bahsettiğim sistemin iyi olması gereken güç kaynağına geleyim. Burada 750 wattlık bir kaynağımız var dostlar. 80 Plus bronz verimliliğine sahip, yani bu da aslında enerji tasarrufunda, daha doğrusu enerji verimliliğinde son derece iyi bir noktada olduğu anlamına geliyor.
En başında söylediğim gibi faturanıza çok yüklenmeyecek bir sistem bu. Soğutma tarafında ise Deepcool LE520 RGB sıvı soğutucu var. 240 mm'lik bir boyuta sahip. Genel kullanımda da bence hem şık görünüyor hem de işini gayet iyi yapıyor. Ki soğutma konusunda da çok fazla sorun yaşamadığımızı az sonra oyun testinde göreceksiniz. Gerçi az sonra şimdi geldik. Hemen bir spoiler vereyim. Bir yerde 80 üstüne çıkıyor GPU sıcaklığı. Orada fanlar o kadar hızlı, şu anda mesela çalışmıyor çünkü ekran kartına binen bir yük yok. Elimi tutabiliyorum. Buraya tutamam ama. Ekran kartı ısınmaya başladığında direkt olarak fanlar devreye giriyor. Az da olsa tabii o sesi duyuyorsunuz ama çok hızlı bir şekilde ısıyı düşürebiliyor. Şimdiden spoiler yemiş oldunuz benim yüzümden. Hadi isterseniz gelin bir oyun testine geçelim. Bakalım neler yaşamışız. Sonra tekrar burada ben sizi bekliyorum. İlk olarak Cyberpunk 2077 ile başlayacağım. Şu anda oyun henüz ana menüde ama 300-400 arası bir FPS alıyoruz. Bak şu an 800'e çıktı, 600'e çıktı. Az sonra hangi grafik kalitesini oynadığımıza da bakacağız. Evet, şu an bütün grafik kalitelerimiz olabilecek en yüksekte. Ya Ultra'da ya High'da, zaten High'ın daha yükseği yok burada. Tamamı en yüksekte. Şu anda 170 FPS'te oyunu oynayabiliyorum. Şuraya bir yere galiba silahımı bırakıyordum önce. Al abim. Arabamıza geri dönüyoruz. Selam dayı. Ya ben sürmek istiyorum arabayı, bıraksana ya. Bir çatışma çıktı. Şu anda oyunun olabilecek en yüksek aksiyonlu anlarından birindeyiz. Ve full kalitede olmamıza rağmen bakın 150 FPS'in altına inmiyor. Seni ben kafadan vurdum bu arada. Ben seni vurdum. Sende ne kafa varmış ya. Koşu yoluna attım mermi. Ay, ben yapmışım gibi oyu falan diyeceğim şu an. Uf, çok iyi vurdum. Seni ben bayağı vurdum bence ama. Senin tekerini patlatayım. Evet, sonunda patladı. Watch it dedi, ne oluyor? Ay bak 200 FPS'in üstüne çıktı. Ha şunu söyleyeyim dostlar, şu anda fanların sesini hissediyorum. Bunun da sebebi şu, sıcaklık belli bir derecenin üstüne çıktığı için ekran kartının fanları otomatik olarak çalışmaya başladı ve yavaş yavaş kendisini soğutmaya geçecek. Bu adam da durduğu yerde arabayı vurdu. Çık ya çık. O ne be? Aa, bu kalemun. Bir de dürtüyor benimki, deli mi bu? Ana aklım çıktı. Abi siz sürekli bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Bir şeyler oluyor, ben anlamıyorum ama. Heh, bana şundan ver biraz. Tak tak tak. Ha, yenisi gelecek. Tak. Aa, hareketli. Ben galiba körüm. Allah'ım beni kör et, kör.
Kör oldum!
Ya sen beni bana bırak, ben onu halledeceğim. Var mı başka? Hemen, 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 hemen. Yes. Bayağı uçuş, kaçış, çatışma. Yalnız benim sprey yeteneklerinin dipte oluşu. Sonra oyun testlerine bana kızıyorsunuz arkadaşlar. Keşke düzgün biri yapsa testi diye. Yani çok yetenekli değilim bu işlerde, kabul ediyorum ama daha iyi oynayan biri yapsa sanki daha mı yüksek FPS verecek? Bak 200 FPS'te oynuyoruz ya oyunu. Mis gibi bence bu arada. Selam, bu da oturmuş beni bekliyor. Sağ ol ablacığım. Mesela 80 dereceleri görmüştü. Fanlar çalıştı dedim. Şu anda 70'e geldi. Ara ara 75'i görüyor bak tekrar.
Ama tekrar inecek 67-68'lere. Fanlar işini güzel yapıyor açıkçası. Son kez şunu da vurayım, sonra Cyberpunk'a veda edelim. Görüşmek üzere. Geldik CS2'ye dostlar. Şu anda hemen şöyle görüntü kalitesini çok yüksek yapalım. Dönelim oyunumuza. Burada Steam oyunu olduğu için MSI Afterburner çalışmıyor. Sol tarafta şurada küçük bir şekilde anca FPS'i görebiliyoruz. Eğer görünmüyorsa Sertaç aşağı yazar zaten. Orada daha rahat görürsünüz. 11 adam vurdum. Ben biraz deniyordum siz gelene <laughs> kadar. Kesinlikle kayıda girmeyi unutmamla alakası yok. 11 adam da vurmuş bulundum. Şimdi 3-5 tane daha vuracağım ki biraz pingim yüksek ama benim internetimle alakalı bir durum o. Neredesin ya? Adamın pompayla yanlışlıkla vurdum. Sen kimsin arkamdaki? Şu anda ayarlar en yüksekte ama açıkçası bu tarz FPS oyunlarını full ayarda kimse oynamıyor. Detaylarla görüntüyü böyle biraz kalabalık hale getirmemek için bilerek düşükte oynuyorlar. Bence ben seni vuruyorum ama neyse. O yüzden bir de düşüğü görelim istiyorum. Şu anda bu arada oyun herhangi bir kasma donma yapmıyor. 100 FPS ortalamasında takılıyor oyun yani. Takılıyor derken 100 FPS ortalamasında geziniyor oyun. Bir sıkıntı olmuyor yani. O yüzden bir de şuradan görüntü ayarlarını en düşüğe çekeyim. Bir de öyle görelim istiyorum. Hiçbir şey fark etmedi mesela. 3 farklı yerden adam sıktı. 3. Hah, bana ver şöyle bir tane silah da. 3 tane adam vurayım çıkacağım. Bu ne abi? AUG oynayan var mı bu dünyada ya? 10 tane adam vurdum. Şimdi kayıda girdim ya. Hiç adam vuramayacağım değil mi? Hareket et. Hareket et. Hareket et. Hadi. Zor bir kill'di. Ölmedi mi? Nasıl oldu o iş? Zoomsuz vurmaya çalıştım da. Bir adam vurayım çıkıyorum. Burada biri var. Bu kez fanların sesi çok artmadı. Rahat rahat oynadım oyunu açıkçası. Herhangi bir ısınma artışı olmadı muhtemelen. O yüzden sıkıntı. Allah. Adam ne güzel vurdu beni, helal olsun ya. Kafayı uzattığım anda yapıştırdı yere beni. Git ya. 17 adam vurmuşum. Ben bu arada çok uzun zamandır CS oynamıyorum arkadaşlar. Bizim şu Furkan'ın yayınlarında falan oynuyoruz bazen. Aha. Vuramadık. Beni görmeyen adamı vuramadım mesela. Beni görmeyen adamı vuramadım yine. Beni görmeyen adamı ısrarla vuramıyorum. Beni görmeyen adam da beni vuramıyor. Bizde problem var. Ne olduğunu söyleyeyim o problemin. Aa, oyun bitti. Ah be. Dördüncü oldum arkadaşlar. Kesinlikle daha altta kalmadım. Diğer oyuna geçelim. Geldik Valorant'a dostlar. Şu anda hemen grafik kalitemize bakalım. Tamamı yüksekte. Netliği arttırma arttırma her şeyi tek tek açıyorum. Oyun içinde şu anda 650 FPS alıyoruz. Ana menüde 1400 FPS'i falan görüyor bu arada. Onu da söyleyeyim artık, ana menüde tabii 1400 FPS'i ne yapacaksınız bilemem ama hemen bir adam çıksın karşımıza. Hemen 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 hemen. Ah! Abi bu oyunda da pusma ya. Hiç de ses duymuyorum bu arada. Yani ses kasmadan oynuyorum. Birisi öldü. Benim mesela öyle. Benim nick'in karizmasına peki ne diyorsun? Oğlum ben oynayamıyorum. Ben bu oyunu unutmuşum ya. Biraz da abinizden OP izleyin gençler. Mesela oynanmaması gereken şekli. Şimdi bir de oynanması gerekeni söyleyeceğim. Bak bu oynanmaması. Bu da Aa vallahi fena paslanmışız. CS'yi daha iyi oynuyormuşum galiba. Benim haberim yokmuş ama. Abi bıçak varken elimde.
Öleceğim gibi geldi. Şu anda en yüksek ayarlarda 650 FPS oynuyorum ve sıcaklık da bu arada... Sen ne yapıyorsun abi ya? Sıcaklık da bu arada 66-67 dereceyi geçmiyor. Fanlar çok sert çalışmıyor. Şu an çok ses duymuyorum. Hareket et de öldüreyim. Tık. Tamam, açıldık açıldık. Açıldık. 6 adam vurmuşum hiç ölmeden. Abi şansa bak. Ne güzel vurdu adam beni şerifle ya. Çok kötü ötesi bir kötü. Allah. 15 adam olunca çıkacağım. Yani çok hızlı vurabileceğime inanıyorum 15 adamı. 1, 2. Vurmadan önce 2 dediğimi fark ettim mi? 3, 4. Ah 4. Bu pusan adam yüzünden. Abi 3 aynı anda çıkıyor ya bir de durup durup. Aa adam uçtu lan. Işınlandı adam. Şu canı almaya çalışırken öleceğim, izle. Gördün mü? Bu oyunu ne kadar bildiğimi buradan anlayın. Uf, çok güzel vurdum bunu. Bir şey söyleyeyim mi? Biraz kassam bence ben bu oyunu kazanabilirim. Şakasız diyorum. Bir de şöyle yapayım gençler. Bütün kaliteyi düşüreyim şuraları. Ya oyun bu arada animeye döndü. <laughs> Oyunun kalitesi çok kötü oldu. FPS'de 100 arttı aşağı yukarı. Ben olsam full kalite oynardım ya. Gerçi bu oyunda da detaylar çok önemli. Abi nereye sıkıyor? Arkamda birim vardı. Ona sıkıyordu galiba. Emin olamadım ya. Adam 7 adam vurmadan benim 23 adam vurmam lazım. Yersen. <laughs> 6 adam. Bitirdi adam oyunu, helal olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elim biraz soğuktu ya. Şimdi yine bana kızacaksınız biliyorum ama. Şunları tekrar yükselteyim. Bir gözüm gönlüm açılsın gitmeden. Aynen öyle. Baksana çok güzel oldu böyle. Özellikle silah detayları çok fark ediyor bence. Çevresel doku fark ediyor okey ama ben silah detaylarını daha çok seviyorum. Abi bu skinler ne? Kardeşim savaş bileti, paramız yok. Son saniye operatörü alayım bir de. Şşş. Şşş. Üstümde. Arka ya her yerdeymiş. Vurabilirim, vurabilirim. Bir adam daha vuracağım. Bir adam. Valorant'ta böyleydi. Şimdi son oyunumuza geçiyoruz. Forza Horizon 5'te birazcık takılacağız. Öncesinde size hemen ayarları göstereyim. Ayarların tamamını ekstreme çekiyorum. Kaydediyoruz. Şu anda ekstremdeyiz ve 250 FPS'in altına değil inmemek, 300'e daha yakın geziyoruz. Bakalım. Kamerayı değiştirmek için tava bas. Gerek yok. Keşke soldan delikanlı gibi gitseydim ya. Forza'nın en sevdiğim yanı dostlar, arabanın ağırlığını hissediyorsunuz ya. O sağa sola dönüşlerde araba ağır olduğunu hissettiriyor size. Bence buradan geçerim ben seni kanka. Ya da üstüne binerim artık, sen bilirsin. Beni de götüreceksin. Bir ince fren, fazlaya gerek yok. Fazlaya gerek yok. Fazlaya gerek yok. Çok iyi döndüm lan. Uçuş noktası mı? Uçuş noktası. Aa, yarışın içine mi atlıyoruz? Unutmuşum ya o girişi. Bakın geçişlerde <laughs> FPS sınırı hala devam ediyor. Bunu kapatamadım ya. Bunun bir yolu var da ben mi yapamıyorum? Oynayıştaki FPS kapatabiliyorum ama geçiştekileri kapatamıyorum asla. Ve giriş yapıyor Kral iniyor. Şu hayatta sahip olmayı istediğim tek araba olabilirsin ya bu arada. Gördüğüm en iyi araba arkadaşlar. Açın sonra bunu videolarını izleyin. Taktım bu arabaya. Sen kayarak gelene kadar. Yapma. Ben senden betermişim ya, dur. Tepemden Pegasus geçiyor ya, dur. Bu ne abi, dağdan tepeden araba iniyor ya. Burada biraz gaz kesiyoruz. Biraz mı?
Bayağı kesmek gerekiyormuş. Oyun yağ gibi gençler. Yağ gibi akıyor diyebilirim. İsterseniz bir de grafikleri düşürelim. Çok düşük diyeyim hatta. Kaydet devam et diyeyim. Kaydettik. Bir de çok düşükte oynayalım. Bence bu arada Forza çok düşük de değil ama düşük ya da orta ayarlarda rahat oynanabilecek bir oyun. Bak 500 FPS sınırı var. Kendi sınırını görüyor şu an oynayışta. İnanılmaz. 500 FPS'te Forza oynamak bence çok iyi arkadaşlar bu arada. Mis. Yine 30'a çekti. Ya kardeşim şu sinematiklerde sal beni ya. Vallahi ekran kartı bana mısın demedi. GPU sıcaklığı artmadı bile. Ya bence bu oyun dediğim gibi orta ayarlarda oynanabilir. O yüzden çok ince bir de orta ayarlarda zaman geçirmek istiyorum. Siz de en azından daha rahat görürsünüz diye. Orta ayarlarda 300-400 arası FPS. Mükemmel bence. Full'de de 250-300 FPS'te oynayabiliyorsun. İstiyorsan full'de oyna. Oy oy oy. Çok zor ya böyle araba kullanmak. Günlük hayatta böyle kullanıyorum <laughs> evet ama keşke günlük hayatta da şey olsa. Şöyle kullanan var mı çok merak ediyorum. Bu açı bence hiçbir zaman kullanılmıyor. Bu şekilde kullanabilen var mı ya arabayı? Hiçbir zaman kullanamadım. Bak yine tepeden araba yağıyor. Şu en iyisi abi. Bir de sana çarpayım da sen de gitme bari. Gel. Gitme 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 gitme, ben de geleceğim. Geri dönüp sana köprü belge. Ramiro'cum gerek yok koçum. Ay ay ay. Bu arada Forza yani çok çok ince mekanikleri düşünülmüş bir oyun ya. O yüzden normalde yarış oyunlarını çok sevmesem de çok eskilerde kaldım o konuda. Ben Underground'larda, Most Wanted'larda kaldım. O yüzden sevmiyorum diyorum. Çok oynamıyorum daha doğrusu. O kadar inceliklerle düşünülmüş bir oyun ki yine aynı yere çarptım. Ben ne yapayım havadayken. Evet, oyun testimiz de buraya kadardı. İsterseniz gelin videoya devam edelim.
Şimdiden oyun testleriyle ilgili yorumlarınızı beklediğimi söyleyeyim. Sinerji Bilgisayar'la birlikte topladığımız bu sistemin linkini de açıklamaya bırakacağım. Sistemin içindeki parçalarla ilgili yorumlarınızı da ayrıca bekliyorum. Dediğim gibi hem fiyat hem de materyaller açısından özel olarak düşünüldü. Eğer video hoşunuza gittiyse, size bir nebze olsun yardımcı olabildiysem beğenip kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.